Evet arkadaşlar, bugün Muğla Milas Kazıklı'dayım. İşin ehli, işin piri, bu işin içinde olan müteahhitlere demek istiyorum ya da yatırımcılara ya da heyecanla para kazanmak isteyenlere. Burada iki milyon beş yüz bin euroya altı dönüm on altı metrekare bir arsamız var. İmarlıdır. Net deniz manzaralıdır sevgili arkadaşlar. Birazdan drone'u indirip size de özetleyeceğim. iki milyon beş yüz bin euro. on sekiz tane villa çıkıyor. Her villanın arsa payı iki milyon beş yüz bin Türk lirasıdır. İnşaat maliyetini üstüne ekleyelim. Sonra da karımızı koyup satalım dediğimiz zaman öyle yol alabiliriz. Etüt edebiliriz. Dolayısıyla birileri talep olursa bunun röntgenini çekerim, hesap kitap muhasebeyi de yaparım. Bayındırlık birim fiyatları var, inşaatın metrekare birim fiyatları var. E, villa başına düşen arsa payı var. Emsal evlerin satış rakamları var. Dolayısıyla böyle yol alabiliriz. on sekiz tane villadır arkadaşlar. Çizdim yeri çok beceremediysem de kusura bakmayın. Sanki yer arkaya bakmış gibi oldu. Bağışlayın beni. Furkan da yok burada. Ben de böyle resimlere çiz viz yapıyorum. Değerli arkadaşlar, bu işin pirlerine diyorum. İşin ehli diyorum. Bodrum'da, İstanbul'da bu işi yapanlar bilir. Hadi arsamızı tanıyalım.
Merhaba arkadaşlar, iki milyon beş yüz bin euroya Muğla Milas Kazıklı'da altı dönüm on altı metrekare bir arsa tanıtmaya çalışacağım. Drone görüntüleri videonun başına ekledim. Sevgili arkadaşlar, arsamız on beş otuz imarlıdır. on sekiz tane villa çıkıyor. Her bir villanın oturumu tabanı elli metrekare oluyor. Her bir villanın oturumu elli metrekare oluyor. on beş otuzdan kasıt söz konusu arsa yüz ölçümünün yüzde otuzu, yani yüzde on beşi tabana, yüzde on beşi de taban üstü, yani birinci kata olmak üzere yüzde otuz imarlı diyebiliriz. yüzde on beşi aşağıya yüz ölçümünün, yüzde on beşi de aşağının bir üstü. bin sekiz yüz metrekare inşaat alanı var arkadaşlar. altı dönümün bin sekiz yüz metrekare inşaat alanı var. Bu neye tekabül ediyor? on sekiz tane deniz gören villalara tekabül ediyor. Peki buralarda villaların metrekaresi nedir? Yani brütü neti. Arkadaşlar insanlar otuz beş metrekare elli altmış yazıyorlar. Kimse de eline metreyi alıp ölçmüyor. Demem şu, şu karşıdaki sitelerde falan otuz beş kırk metrekaredir oturum alanları. Bunlar elli. İşte bir verdir mi iki ister, bizimkiler bir iki metrede kıyıdan köşeden çalıyor. Belki de elli beş yaparlar ama resmisi neyse biz onu söylüyoruz. Drone görüntüleri özetledik. Arsanın yeri de size işaretledim. Söz konusu arsa tam arsadır. Yani zeytinlik vasfı şu bu değildir. Hesap kitabınızı yapın. Müteahhitlere söylüyorum İstanbul'dan. İşte orada sıkıntı şurada var diyorsanız bakın bu bir ekmektir. İlle e, yani bir yerde ne olacak diye bir kaide yok. Burayı da deneyebilirsiniz. on sekiz tane villanın bayındırlık birim fiyatları, metrekare inşaat maliyetleri bellidir. Arsa payını da atın, satış rakamını da üstüne ilave edin. Bence müteahhitler için iyi bir ekmek kapısıdır. İyi bir ekmek kapısı. Alıp kat karşılığı da veren yatırımcılar olabilir. on sekiz tane villa kim de alırsa burayı kanaatimce yüzde elliye herkes hay hay yapar. Ben yüzde elliye yaparım burayı. Ama belki alan kişi malı çok tatlı olur. yüzde elliden fazla da istese o da yapan adam da zarar eder. Yani yüzde elli hakkıdır. yüzde altmış yetmiş böyle bir şey yok. Sevgili arkadaşlar dedik on sekiz tane villa çıkıyor. Her biri elli metre oturuyordu. elli de üstü bir de müştemilat yaparsanız yaparsınız. iki milyon beş yüz bin euro. Gelin bakın edin, yol alabiliriz. Başka ne ekleyebiliriz? Denize de pek yakın drone görüntüleri de özetledik. Ee, ondan sonra ne var? Neden buradan başladık? Orada ağaçlar var arkadaşlar da. O ağaçları herhalde beyefendi abi dedi ki bir, bir şey temizleriz falan. Bence temizlemesin. Alan alsın. Hiç değilse bu ağaçlar ne kadar yaşarsa o kadar daha iyi olur sevgili arkadaşlar. Denize de iki yüz metre midir? yüz elli metre yani yakın bir deniz. Full deniz manzaralı. Aslında manzara kapanmaz. Peki daha uygun arsa var mı? Bu evin, bu birinci ev değil, ikinci evin ağaç tarafı değil, arka tarafında altı yüz on altı metrekare bir arsa var. Onda fiyatı yüz kırk bin euro, altı yüz on altı metrekare arsa. Onu da ayrı sunacağım arkadaşlar. Başka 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 bir şey yok. Arsalar, evlerin en güzeli sizin olsun. Ee, durum bu. Saygılarımla iyi günler.